Yörük Ali derler bana. Ezilen yanında bulur beni, ezen karşısında. Ülkem işgal altında. Aydın Efeleri durur mu? Mustafa Kemal'in sözüne kulak verdik milletçe. Söz konusu vatansa gerisi teferruattır. Unutma, Kurtuluş Savaşı bu halkın yazdığı bir destandır.
Ben Şerife Bacı. Düşman Ankara'ya kadar gelmiş, vatan elden gidiyor demek. İğnebuyu'dan Kastamonu'ya mermi taşınacakmış. Durur muyum hiç? Bağladım hanımı uzun kanlıya, sarıp sarmaladım 9 aylık bebemi, katıldım kervana. Hava soğuk. Kaçıncı seferimdi bilinmez. Koca öküz yığıldı kaldı. Kalkmaz. Mermiler ıslanıyor. Elif'im üşüyor. Örttüm tabutu üzerlerine. Uyumuşum. Bir daha uyanmadı. Askerler mermileri de Elif'imi de bulmuşlar. Elif'im en küçük gazi. Biz öldük ama vatan ölmedi.
Korkmam toptan tüfekten söz konusu vatansa gözüm karadır. Kara Fatmalığım da ondandır. Erzurum'da doğdum, Balkanlarda savaştım. Sen, ben, o birlikte kurduk bu vatanı. Kardeşçe yaşamanın değerini bil.
Ben Sütçü İmam, incitmem karıncayı bile. Lakin düşman analarımızın, bacılarımızın namusuna göz dikene kadar. Ey Yaradan! Maraş bize mezar olmadan düşmana gülzar olmaz. Biz toprağa şehit düştük. Analarımız, bacılarımız, çocuklarımız ülkemde rahat gezer.
Ve ben, seni bana Allah verdi. Ben de seni ona emanet ediyorum. Ben Nene Hatun. Kardeşim Şehit Hasan'ın yerine 22 yaşında satırı kaptığım gibi koştum cepheye. Siz ninelerle bebeklerinizi kucağınızda uyutabiliyorsanız benim minicik yavrumun sürgülenmiş bedeninden akan kanı unutmayın. Bu vatana sahip çıkın.
Ben Nezahat Onbaşı. 9 yaşında babamla aynı seferde savaşmaya başladım. Çocukluğumu vatanım için cephelerde bıraktım. Özgürce koşup oynayabiliyorsanız hala size emanet ettiğimiz vatanın değerini bilin.
Bana kör desti makbule derler. Cephede, süngü elimde, kocamın ardında, düşman karşısındaydım. Başımdan vurulup şehit düştüğümde 21 yaşındaydım. Ben yaşlanmak, torun sevmek nedir bilemedim. Siz özgürce yaşamanın kıymetini bilin.
Hasan Tahsin, Koca Yusuf, Demirci Mehmet Efe, Şahin Bey abileri gibi yürekli, yaşım küçük ama imanım büyük diyen Şekerci Ökkeş, Çuhadar Ali, Sait Yalçın, çocuk şehitlerimizi niceleri.
Ben Halide, Çete Emir Ayşe, Hafız Selma İzbeli, Halime Çavuş, Tayyar Rahime Çavuş, tüm şehitlerimiz, ruhunuz şad olsun. Bugün 29 Ekim 1923, Gazi Mustafa Kemal Cumhuriyeti ilan etti. Vatana millete hayırlı olsun.